Kahveni nasıl alırsın? D J'li mi, D J'siz mi?
Nasıl yapacağız abla onu be?
Dans etmeyi, partilemeyi seviyorsunuz ama gece insanı değil misiniz? E sabahları da kahve içmeden kendinize gelemiyorsanız tam size uygun bir konseptten bahsedeceğim. Coffee Clublar.
Ne? Nedir o lav?
Alkol yerine kahve içerek dans edip eğlenebileceğiniz bir konsept bu.
Vay canına!
Alkol sevmiyor ve ayık kafayla sarhoşları çekemiyorsanız, ki bence haklısınız,
Siz hiç mi içki içmediniz ha hayatınızda?
bunu bir denemelisiniz. Los Angeles'ta başlayan bu eğlence kültürü kısa sürede tüm dünyaya yayıldı. Türkiye'de de bazı kafeler bu konsepte direkt adapte oldu. İnsanların da yoğun ilgisiyle mekanlar adeta iğne atsanız yere düşmez durumda şu an. Coffee Club'larda gece dışarı çıkmaya vakti olmayanlar ya da sigara dumanı solumak istemeyenler sabahın erken saatlerinde müzikle eğleniyor. Bu şekilde hem sosyalleşmiş oluyorlar hem de güne yüksek enerjiyle başlıyorlar. Peki sen sabahın erken saatlerinde uyanmışsın, işe gideceksin ama önce kahveni alıp iki göbek atmaz mısın?